Çanakkale, bir milletin kaderinin yeniden yazıldığı, imkansızın mümkün kılındığı topraklar. on sekiz Mart bin dokuz yüz on beşte düşmanın dev zırhlıları Çanakkale Boğazı'na girdiğinde karşılarında yalnızca silah değil, inanç, cesaret ve vatan sevgisi vardı. Türk askeri, Seyit Onbaşı'nın sırtladığı mermide, Nusret mayın gemisinin sessizce döşediği mayınlarda, topçu bataryalarındaki son nefesine kadar direnen Mehmetçik'te vücut, daha çocuk denecek yaşta. Henüz on beşindeyken cepheye koşan yiğitlerin cesaretinde, vatan uğruna gözünü kırpmadan şehadete yürüyenlerin destanında hayat buldu. Saatler süren çarpışmaların ardından deniz, batmakta olan düşman gemilerinin enkazıyla doldu. İngiliz ve Fransız donanması ağır kayıplar vererek geri çekildi. Çanakkale geçilememişti. Bu zafer yalnızca bir savaşın değil, bir milletin kaderini değiştirdi. Çanakkale geçilmez sözü gökyüzüne kazınan bir yemin gibi tarihe geçti. Bugün Çanakkale'de can veren kahramanlarımızı saygıyla anıyor, onların azmi ve fedakarlığını kalbimizde taşıyoruz. Onlar sayesinde bu vatan bizim ve biz sonsuza kadar bu emanete sahip çıkacağız.